Merhabalar.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Kahvaltıyı kaçırdınız.
Dışarıda yedik bir şeyler. İyi misin taklım?
Hı hı.
Bizi de kaldırsaydınız, dışarıda birlikte kahvaltı etseydik.
Yemeğe çıkarız.
Ben erken çıktım evden. Kabristana falan uğradım. Sonra yürüdük Bihter'le.
İyi yapmışsınız.
Adnancığım anneme sürprizi söylemeyecek miyiz? Eminim çok sevinecek.
İnşallah sevinir. Asistanlarımla konuştum da sizin için güzel bir ev araştırıyorlar.
Bulmuşlar bile bir iki tane.
Güzel evlermiş. Bakarız tabii. İçinize sinen bir şey olur mutlaka.
Firdevs Hanım gitmek istiyor mu ki? Niye böyle bir şeye gerek duydunuz?
Biz değil o istiyordu Nihal'cim. Tek odaya sıkıştım diye sızlanıp duruyordu. En kısa zamanda toplarız seni. Hatta eşyaların toplanırken peykerde kalırsın belki. Dağınıklığın içinde olmazsın böylece.
Behlül nerede? Dönmedim eve daha.
Damat bey yukarıda uyuyorlar.
İzninizle. İlaç saatim geçmesin.
Sana gir dedim mi?
Affedersiniz.
Defol! Çağrılmadan da gelme.
Cemile!
Buyurun.
Herkes nerede Cemile?
Adnan Beyler çocuklarla çıktılar. Arsen Hanım çiftliğe döndü. Matmazel de yürüyüşe çıktı. Bir tek Firdevs Hanım var evde.
Anladım.
O da feci sinirli. Bir şey olmuş herhalde.
Ne olmuş?
Bilmiyorum. Ağlıyordu galiba.
Dur bakalım, dur.
Defol Katya!
Girebilir miyim?
Girdin zaten.
Ne oldu size? Aa, kıyamam. Kim ağlattı sizi böyle?
Kovuldum. Bihterlerden ve bu evden kovdular beni.
Şaka yapıyorsunuz.
Öyle bir halim var mı? Çok şey bildiğim için gönderiliyorum evden. Bihter gitmemi istiyor.
Ne demek bu şimdi?
Sen ne demek istediğimi çok iyi anladın aslında. Duvarların dili olsa da konuşsa. Özellikle atölyenin duvarlarının dili olsa. Kim bilir neler anlatırlardı bize, değil mi?
Ne söylemeye çalıştığınızı gerçekten anlayamıyorum.
Hayret. Ben çok açık konuştum aslında. Sadece üçümüzün anlayacağı şekilde. Bihter'in, senin ve benim.
Sizi bugün epey üzmüşler belli. Ama ben gerçekten anlayamıyorum. Neyse sizi ben yalnız bırakayım. Sakinleşin siz.
Hulk'u izleyeceğim diye tutturma Bülent. Çok istersen gider odanda izlersin.
Aa Behlül.
Damat kalkmış.
Bir sürü film aldık Behlül. Arka arkaya izleyeceğiz.
Ama benim sıralamamla.
Oylama yaparız.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ne oldu?
Hiç, Behlül'cümle dedikodu yaptık azıcık.
Behlül uyanamamış daha belli. Hey, in aşağı.
<laughs> Dün akşam çok içmişim. Toparlanamıyorum. Yukarıda görüşürüz.
Matineye geliyor musunuz Firdevs Hanım?
Gelirim birazdan.
Mısır patlatalım.
<laughs> Sen Matmazel'e haber ver, ben mısır getireyim.
Tamam.
Bihter.